Merhaba arkadaşlar. Bugün 11 Ocak 2021 Pazartesi günü. Akvaryum maceramızla ilgili bir durum videosu çekmek istedim. Bugün itibariyle 3 ayı geçmiş bulunuyoruz. İlk olarak 7 Ekim günü akvaryuma başlamıştım. Bir akvaryum almıştım kızım için. Hiçbir bilgim yoktu. Hiç daha öncesinde akvaryumla ilgili bir bilgiye sahip değildim. Ve ilk defa 7 Ekim'de akvaryumla tanıştık. 3 ayı aşkın bir süredir de bu akvaryumla yola devam ediyoruz. Akvaryumda 8 tane şu tarafta gördüğünüz kısımda balık var. Bir tane çöpçü balığım şu kısımda. Yani 9 büyük ve 14 küçük yavru balıkta akvaryum maceramızın 3. ayını geride bırakmış bulunuyoruz arkadaşlar. Bu akvaryuma son günlerde pek bakamadım. Çünkü bunu değiştireceğim. Büyük balıkları alıp yeni bir akvaryuma geçireceğim. Onu da size göstereyim. Göstermeden önce yavrularımı şöyle tanıtmak istiyorum. Yavruları 10 günü aşkın bir süredir burada tutuyorum. 10-12 gün falan oldu. Epey fark etti buraya aldıktan sonra boylanmaları. Çünkü epeyce bir süre oldu doğalı. Büyük ilk postada olan balıklar bugün itibariyle şöyle saydım 51 günlük olmuşlar. Diğerleri de onlardan 28 gün sonra doğdular. İşte onlar da 23 günlük şu an. İki posta halinde burada. Ve giderek büyüyorlar. Tabii balıklar şu an hareket edecek alan arıyorlar kendilerine. O yüzden de bir aşağı bir yukarı gidip gelmeye başladılar. Bakıyorum son birkaç günden beri. Burası artık onlar için dar gelmeye başladı. Ben de zaten akvaryum değiştirdim. Şimdi bu yeni aldığım akvaryum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buna çok daha önce gidecektim ama aldığım akvaryum bu bölümü olmamıştı. Size söylemiştim daha önceki videolarda. Evet, bunu yeni kurdum. Bu dördüncü gün akvaryum bu şekilde çalışıyor boşta. Kumunu bugün aldım. Dışarıda daha açık renkte duruyordu. Silis kum aldım. Çok ince bir kum. Bilmiyorum nasıl bir etkisi olacak akvaryuma. Üstte ışıkta yaktığımda oldukça hoş durdu. Yani ışıklı kullanımda gayet hoş duracak. Şu an biraz karartmış gözüküyor suyu ama ışıkla birlikte kullandığımda çok daha güzel gözükecek akvaryum. Bu akvaryumun benim aşağı yukarı 13 litrelik bir akvaryum. Ancak tabii içinde 10 litre, 11 litre belki su vardır.
Bu akvaryum onun tam iki katı. Yani 27-28 litre civarında su alıyor aşağı yukarı. Yani 27-27,5 litre falan alması lazım tahminen. İşte birkaç litre düştüğümüzde 26 litre falan şu su vardır herhalde içinde şu an. Kumu da tabii şu an koyunca yani bize kullanım alanı olarak 25-26 litrelik bir alan kalıyor herhalde. Akvaryumu kuralı bu dördüncü gün. Balıklarımı yavaş yavaş almak istiyorum buraya. Çünkü diğer akvaryumda çok sıkıştıklarını düşünüyorum yavru balıkların. Ki yavru balıklara şu an bakamıyorum burada. Gördüğünüz gibi alt kısım oldukça fazla yem artığı oldu. Onları toplayamıyorum. Bir an önce burayı boşaltıp buraya daha güzel bir şekilde yavruları hazırlayacağım. Su biraz yeşil burada gördüğünüz gibi. Belki yavrularla birlikte bunun da önüne geçerim. Bu arada bakteri kültürü aldım. Bakteri kültürünü kullanıyorum son günlerde. 4-5 günden beri kullanıyorum yeni akvaryumla birlikte. Faydasını gördüğümü düşünüyorum. Hatta suyun kokusu değişti. Mesela daha önce farklı bir koku vardı bunda. Tabii şu an rahatsız edici bir koku yok. Evi rahatsız eden bir koku yok bunda. Ama akvaryumculara gittiğimde aldığım kokuyu almaya başladım bu akvaryumun içinde. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi bu akvaryumu kurma maceramdan da biraz bahsedeyim. Bir akvaryum almıştım buraya. Büyük geldi. Onu değiştirdim. Bunu aradım. Bu boyda özellikle bu tarz bakmıştım. Bunu bulmak için de epeyce bir akvaryumu gezdim. Ve bunu buldum. Bu da 49 genişlik, 28 yükseklik, 20,5'ta derinlik ölçüsüne sahip arkadaşlar. İçinde ki motoru şu Eurostar motoru var şu an. Ege 1000F modeli, işte 15 watt ve saatte 650 litre su devir daim edebilen bir pompa. Filtre diyeyim. Şimdilik hazır gibi duruyor. Bilmiyorum, böyle 15-20 gün, işte 10 gün 15 gün bekletmek gerekiyor diyenler var. O kadar gerekir mi? Bakteri kültürü attım. Önce Japon balıklarını alarak başlamak istiyorum buraya. Daha sonra diğer balıkları da geçireceğim. Bakalım o süreçleri de size paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar bilgi vereyim akvaryumlarla ilgili. Bu boş hali arkadaşlar. Dolu halinde atacağım sizlere. Dolu halinde göreceksiniz. Şu an ışığı açmadım. Kum biraz koyu gözüküyor ama sipariş verdim. Burada led bir şerit gelecek arkadaşlar. Onu da buraya monte edeceğim.
Yavaş yavaş eksiklerini tamamlayacağım. Buradaki balıklarımı son olarak göstermek istiyorum. Muhtemelen bu son görüşünüz olacaktır bu halini. Buradaki balıklarımızın keyfi yerinde. Akvaryumda hayat devam ediyor. Buradaki yavruları da şöyle bir üstten de göstereyim size. Gördüğünüz gibi bunların da keyfi yerinde. İyiler. Yalnız birazcık daha geniş yer istiyorlar artık. Onu da inşallah göstereceğim sizlere. Şöyle baktığımızda yavru balıklarımız da bu durumda. Çöpçüyü buraya almıştım. Burada yem artıklarını en azından biraz azaltır diye. Ama yine dipte birikmeye başladı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.